Herkese merhaba. Bir önceki videomda anlattığım projemin üzerine bir şeyler ekleyerek anlatmaya devam edeceğim. Önceki videoda da e, gördüğümüz gibi tüm kayıtlara tıkladığımızda Data Grid View üzerinde tüm kayıtlarımız gözüküyor. Ve bunu kaldırdığımızda Combo Box'tan istediğimiz bir servisi seçip oradaki hastaları görebiliyoruz. Mesela nöroloji kliniğini seçtiğimiz zaman buradaki hastaları görüntüleyebiliyoruz. Bir satıra tıkladığımız zaman burada hastalığın bilgileri bize gösteriliyor. Ve kayıt oluştur butonuna basarak da bir P D F oluşturuyoruz. Bu P D F'te görünmesini istediğimiz şeyleri kodda yazıyoruz ve bu şekilde bize bir P D F oluşturuyor. Ee, daha sonra bir butonumuz daha var. Bu da rapor al butonu. Bu rapor al butonuyla, e, bir başka bir forma geçiyoruz ve işlemler bu form üzerinden yapılıyor. Bu formda Report Viewer nesnesini kullanıyoruz ve bu şekilde, e, bir butonumuz var. Tüm kayıtları görüntüle dediğimizde veri tabanımızdaki tüm kayıtları bize görüntülüyor bu, e, ve rapor almamızı sağlıyor. E, buradan, e, direkt yazdırabiliriz ya da, e, bu kısımdan Excel, P D F ya da Word dosyası olarak bize raporlama yapmamızı sağlıyor ve buradaki Combo Box'tan, e, servis isimlerini seçerek istediğimiz bir servis ismine geldiğimizde mesela kalp ve damar cerrahisindeki hastaları görüntüleyebiliyoruz ve buradan, e, buraya basıp P D F'e tıkladığımız zaman da bize kalp ve damar cerrahisindeki, e, hastaların bir raporunu oluşturuyor bu şekilde. E, programımız bu şekilde çalışıyor. E, şimdi programın kodlarından bahsedeyim biraz da. E, form kısmımızı durduralım. E, programda, e, form bir kısmında, e, baş kısmında anlat, anlatmıştım. O yüzden Data Grid View'den başlayacağım. Data Grid View'in varsayılan olayını öncelikle row enter olarak seçiyoruz. Yani satır seçmek olarak. E, burada bağlantımızı tanımlıyoruz ve, e, bağlantımızı tanımladıktan sonra e, burada hasta kayıt tablosunun hepsinden hasta numaralarını, e, sorguluyoruz ve bu sorguyu da, e, Data Grid View'de seçilen satıra göre yapıyoruz. Daha sonra, e, Execute Reader diyerek okumayı yapıyoruz ve, e, burada da, e, okuyucu bir kayıt oluşturabildi mi? E, ona bakıyoruz ve kodlarımızı yaz-, yazıyoruz. Okuyucu eğer bir kayıt bulduysa, e, burada, e, text box bize hasta adı gibi verileri, ne bilgileri işlemesi gerektiğini, e, buraya kodumuzu yazıyoruz ve bu kodu try catch ikilisi içinde yazıyoruz. Çünkü eğer, e, dosyada ya da, e, hastayı bulmada bir, e, sorun yaşanırsa program çökmeden kullanılmaya devam edebilsin diye try catch içinde bu kodları yazıyoruz. Ve buton bir ile de, e, bir P D F oluşturmayı sağlıyoruz. P D F oluşturabilmek için de itextsharp nesnesini kullandım bu programında.
itextsharp nesnesini kullanabilmek için e, Google'dan itextsharp D D L'i indirmemiz gerekiyor ve bunu da C Sharp'a eklememiz gerekiyor. Onu da e, Solution Explorer'dan referanslar diyoruz ve buraya sağ tıkladığımızda Add Reference diyerek ekle, e, indirdiğimiz videoyu programımıza ekliyoruz ve bu şekilde programımızın çalışmasını sağlıyoruz. Ve bazı kütüphaneler eklememiz gerekiyor. Buraya itextsharp nokta text ve itextsharp nokta text nokta P D F gibi kütüphaneleri programımıza eklememiz gerekiyor. Ve daha sonra da e, burada dokümanımızı tanımlıyoruz. E, dokümanımızın yerini belirtiyoruz. D'de H B S dosyası içinde kayıt adında bir doküman oluşturmak istediğimizi buraya yazıyoruz ve dokümanımızı açıyoruz. Dokümana e, bir resim ekleyebiliriz. E, burada H B Y S dosyası içinde sağlık adındaki resmi dokümana eklemek istediğimizi tanımlıyoruz ve bunu e, boyutunu belirtiyoruz ve daha sonra bu dokümana bu resmi ekliyoruz. E, ve bunun dışında ad, soyad gibi bilgileri, e, textbox bir ve textbox ikideki bilgileri dokümanda görmek istediğimizi buraya yazıyoruz. E, bu kısım zaten itextsharp nesnesini kullanmak için e, kalıp e, kodlar. Ve daha sonra bir buton ikimiz var. Bu buton ikide de farklı bir raporlama yapmak için farklı bir forma geçiyoruz. Ve bu formumuzu burada tanımlıyoruz. Raporlama formumuzu göster diyoruz ve e, bu formu, yani form biri gizle diyoruz. Bu şekilde form ikiye geçiyoruz. Öncelikle bu e, forma geçebilmek için proje kısmından e, Add Windows Form diyerek form eklememiz gerekiyor. Daha sonra Form ikiye geçiyoruz. Form ikide Report Viewer nesnesini kullanıyoruz. Öncelikle bunu kullanabilmek için e, Design a Report diyerek buraya e, veri kaynağımızı e, kaydetmemiz gerekiyor ve daha sonra da Choose Report diyerek de hangi e, Report Viewer'ın hangi veri kaynağını kullanması gerektiğini buraya yazıyoruz. E, Ve daha sonra Form ikinin e, kodlarına geçiyoruz. Burada bazı kodlar kendiliğinden geliyor biraz önceki yaptığımız işlemleri yaptıktan sonra. Ve burada bağlantımızı en başa tanımladım. E, ve bunu Report Viewer'ı kullanabilmek için ve bu programı çalıştırabilmek için e, S Q L ile ilgili kütüphanemizi ve Microsoft Reporting ile ilgili kütüphanemizi buraya eklememiz gerekiyor. Bunları ekledikten sonra Combo Box kısmına geçelim. Eğer Combo Box kısmında bir değer seçiliyse diyoruz ve burada bir data adaptörü tanımlıyoruz. Burada yatan hasta tablosundaki tüm verilerden servis isimlerine bakıyoruz ve bu servis isimlerini Combo Box'ta bir de seçilen servis ismine göre tarıyoruz. Ve bunun elde ettiğimiz, sorgulamadan elde ettiğimiz bilgileri data table'a yerleştiriyoruz. Ve daha sonra da bu data table'daki bilgileri de Report Viewer'a yerleştirmemiz gerekiyor. Bu Report Viewer'daki kalıp kodlar bunlar.
Ve daha sonra Report Viewer'da önceki sorguyu e, görmememiz için içini temizlememiz gerekiyor ve elde ettiğimiz e, sorgudan sonra elde ettiğimiz verileri Report Viewer'da ekliyoruz ve e, Report Viewer'ı da güncelliyoruz. Bu şekilde Report Viewer'da e, Combo Box'tan seçilen bilgiler karşımıza çıkıyor. Ve buton birde de e, aynı kalıbı kullanarak buton bir ile e, yatan hasta tablosundaki tüm verileri görmemizi sağlıyor. Projem bu şekilde çalışıyor. E, bu şekilde e, hastane bilgi yönetim sistemleri ile ilgili bir e, C Sharp ve S Q L projesi hazırlamış oldum.